Mutfağının kapılarını I T M Life'a açan Sheraton İstanbul Ataköy Otel'de bu hafta usta aşçılardan Abdullah Akyaman var ekranlarımızda.
Merhabalar, Ataköy Sheraton Otel'den Abdullah Akyaman. Bugün sizlere kuzu provasan yapacağız. Ee, malzemelerimiz siyah mercimek, kuşkonmaz, panko, rezene ve kuzu. Bunlardan oluşmaktadır. Öncelikle kuzumuzu işleyelim. Porsiyonumuzda dört tane var. Parçaladıktan sonra bunu dövmemiz gerekiyor. Ee, dövme sebebimiz şudur. Izgaraya ateşin içine attığım, ateşin üzerine koyduğumuz zaman et birden kendini topluyor. Ondan dolayı istenilen şekilde pişmiyor. Ve tabakta görsel olarak güzel bir görüntü sağlamıyor. Fazla değil ama en azından ufaktan tabakta görsel olsun diye ve ızgara da güzel pişsin diye dövüyoruz. Kuzunun pirzola kısmı bilindiği gibi e, etlerin içerisinde lokum kıvamında pişecek kapasitede olan bir ettir.
Sıra geldi marinasyon işlemine.
Marinasyonu yaparken tuz, karabiber, taze kekik ve biraz sarımsak ilave ediyoruz. Ufaktan da yağ. Normalde bir gün öncesinden biz bunun marinasyonunu yapıyoruz. Bir gün et marinasyonun içerisinde kalıyor ve ertesi güne içine işlemiş oluyor o tatlar, o lezzetler. Ve kuzumuzu pişirdikten sonra çok lezzetli olduğunu fark ediyorsunuz zaten yerken. Kuzumuzun marinasyonu yaptık. Şimdi kuzumuzun garnitürü olarak rezenemizi haşlayacağız.
Parçalamış olduğumuz rezeneleri burada daha önceden hazırlamış olduğum içerisinde taze baharatların ve sebzelerin olan bir su karışımı ayarladım ben. Bunun içerisine koyup yaklaşık on beş dakika bunu kendi buharında benmari usulü haşlamam gerekiyor. Bu haşlanırken siyah mercimeğimiz var. Siyah mercimeğimizi de ocağımıza koyup bir yandan da onu haşlamak istiyorum. Sosumuza da demi-glace sos düşünüyorum ben. Kemik suyu. Bunu tavalarda biz çektiriyoruz. Çektirdim mi koyu olan ham, ham kısmında yemeğimizin üstüne kullanıyoruz. Sosumuzu domatesli yapacağım. Konkase domates yapıp bunu içerisine kuşbaşı şekilde doğrayıp çektirilmiş olan kemik suyunun içine ilave edeceğim. Garnitür olarak da yanına e, buharda haşlamış olduğum rezeneleri koyacağım. Sosumuzu yaparken domatesimizin içine alıyorum. Domates koymuş olduğumuz demi-glace sosuna farklı bir tat vereceğimden eminim.
Kuzu Provensal, Sheraton Hotel Cookbook Restoran'da en çok tercih edilen yemeklerden birisi.
Misafirlerimiz bunu otelimizin giriş katında bulunmakta olan Cookbook restorantında kuzu pruasan dedikleri zaman karşılarına gelecek menü benim yapacağım yemek olacaktır. Gerçekten tercih edilen bir menü. Gelen misafirlerimiz memnun kalıyor. Gelen tüm siparişlerimiz yirmi beş dakika içerisinde masaya ulaşmış oluyor. Ama bu yapacağımız kuzu yirmi dakika içerisinde servise hazır hale geliyor. Rezene her yerde yetişiyor ama şu an seralarda yetişiyor. E, büyük marketlerin hepsinden temin edilebilir. Ev hanımları için yemeklerde genelde hep tavuk suyu kullanmalarını tavsiye ederim. Çünkü tavuk suyu gerçekten yemeğe çok lezzet katıyor. Hazırlanışına gelince e, şok tavsiye etmiyorum. Şok kullanmayın. Yani anlık marketten bir tane tavuğun parçaları, kemikleri veya bir göğüs alaraktan bunun suyunu alüminyum bir şekilde haşlatıp pilavlara, yemeklere bunlara kullanılabilir. Dondurucuyu tavsiye etmiyorum. Tavuk, balık bunlar çok riskli besin değerleri yüksek olan gıdalarımız. Ondan dolayı Riske girmeyin. Tavuk suyunu dondurmayın. Et suyunu da dondurmayın. Yani alüminyum yapabilirsiniz. Bir tavuğu atıp haşlayıp otuz dakika içerisinde onun hem suyundan hem de etinden faydalanabilirsiniz. Domateslerimizi doğradık. Bu arada mercimeğimiz haşlanıyor. Sosumuzu ocağa koyuyorum. Çünkü bir on dakikamı alıyor özleştirmesi için. Mercimeğimiz tamam bu arada. Mercimeğimizi köşeye alıyorum. Sosumuzu kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Rezenelerimiz üç dakika sonra hazır olacaktır bu da.
Siyah mercimek hem lezzeti hem de faydalarıyla artık sofraların vazgeçilmezi olma yolunda.
Siyah mercimek ülkemizde ve dünyada o kadar çok yaygın olmayan bir gıdaydı. Ondan dolayı şimdi insanlar çok tercih ediyor bu gıdayı. Daha doğrusu insanlar merak ediyor. Yaptığımız yemeklere güzel tat ve lezzet katıyor. Rezenelerimiz hazırlandı. Bunları bir kabımın içine alıyorum.
Haşlanan rezeneler baharatlanmak üzere tencereden çıkarılıyor.
Rezenelerimizi kabımıza aldık. Ve ondan sonra baharatlandırıyoruz. Tuz, karabiber ve parmesan peyniri kullanıyoruz. Rezenelerimiz hazır. Marinasyon ettiğimiz etlerimiz hazır. Marinasını yapmış olduğumuz etleri ızgaraya vuracağız. Yani mühürleme aşaması. Bu mühürleme aşamasında ise ızgaraya vurmamızın sebebi etin kendi içindeki suyu dışarıya bırakmamasını sağlamamız. Mühürlediğimiz takdirde fırınlarken kendi içindeki suyla çok rahatlıkla pişebiliyor. Etin suyu kaçtığı zaman bir tadı lezzeti kalmıyor etin.
Marine edilmiş eti fırına sürmeden önce mühürlemek lezzetini kaybetmemesini sağlıyor.
Etlerimiz mühürlendi. Etlerimizi alıyoruz ızgaramızdan. Etlerimizi şimdi paneleyeceğiz. Panko yoksa ekmek kırıntısı da olabilir. Maydanoz, taze kekik, panko, maydanoz ve taze kekik bulunmakta içerisinde. Biraz daha ilave edelim.
Panko ekmek kırıntısı dışarıda büyük marketlerden temin edebilirsiniz ya da kendi evinizde kurutulmuş olan ekmekleri kırıntı haline getirip bu şekilde köftelik kıymaların içerisine ve marinasyon yapmak istediğiniz etlerin üzerine de, yani içerisine de kullanabilirsiniz bunu. Etimizi pankolamak için etin üzerine çok az bir miktarda hardal sürüyorum ki yapmış olduğum panko harcı net bir şekilde etin üzerinde dursun diye. Pankomuzu içine şöyle sağ ve sol bir şekilde yaparak etimizi paneliyoruz. Görüntü açısından da tat açısından da gerçekten çok lezzetli bir et. Şimdi bu marinasyon yapmış olduğumuz kabımın içerisine dizerek daha önceden kızdırmış olduğum yüz yetmiş beş derecelik fırına on iki dakika atarak etimizin pişmesini sağlayacağım. Siyah mercimeğimizi haşladık. Onun için, e, haşlanmış olan mercimeğin içerisine sıçan dişi, yani küçük kuşbaşı şeklinde, daha da küçük hatta sıçan dişi diye tabir ettiğimiz soğanımızı doğrayacağız. Doğranmış olan soğanımızla siyah mercimeği soteleyip ardından tereyağı ile bağlayacağız. Rezenelerimizi kuzularımızla beraber çıkması için fırına atmak istiyorum. Şimdi tavamızla siyah mercimeğimizi soteleyeceğiz. Çok az bir şey sıvı yağ. En son bağlarken tereyağıyla. Doğranmış olan soğanımızla siyah mercimeğimizi soteliyoruz. Soğanımızı soteliyoruz. Doğramış olduğum domatesleri kaynamakta olan sosumuzun içerisine ilave etmek istiyorum.
Daha önceden hazırlamış olduğum kuşkonmaz sebzesini şimdi soteleyeceğim. Tereyağı ve parmesan ile tatlandırıp ve bu arada bağlayacağım bunları. Tabağımızda garnitür olarak rezene ve kuşkonmaz mevcuttu. Tatlandırma işlemine başlamadan önce tabağımıza tereyağı atıyoruz. Bağlama kıvamına geldi. Oradan tabaklama servisine geçeceğiz. Kuşkonmazlarımızı atıyoruz. Tereyağını da güzel bir şekilde soteledikten sonra bunun işlemi de tamam. Sosumuz da tamamlandı. Sosumuzu da sonlandırıyoruz. Kuzularımız son bir dakika sonra çıkacak. Bir dakika içerisinde. Şimdi en son aşama olarak tabaklama aşaması. Tabaklama servis aşaması bu çok önemli. Bizim için görsellik ön planda. Ondan dolayı e, mümkün mertebe özen gösteriyoruz tabaklama aşamasına.
Pişen pirzolalar fırından çıkarılıyor ve özenle tabağa diziliyor.
Pirzolalarımızı tabağımızın sağ kenarına sırasıyla koyduktan sonra parmesan peynirini koymamdaki sebep üzerindeki akışkanlığı ve yerken rezene e, anason kokusu veriyor. Parmesanla birleştiği takdirde gerçekten çok farklı, çok güzel bir lezzet alıyor. Bu şekilde. Çektirmiş olduğumuz sosu tabağımızın en sol köşesine şu şekilde yerleştiriyoruz. Tatlandırmış olduğumuz kuşkonmazları dört parça şeklinde yerleştiriyoruz. Tabağımızı servisimize hazır hale getirdik. Buyurun, afiyet olsun efendim.
Bu eşsiz lezzeti Sheraton İstanbul Ataköy Otel'de Lezzet Durağı Cookbook'ta tadabilirsiniz.